Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bosch kombi nasıl çalışır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Bosch marka kombi açılırken dikkat edilmesi gereken önemli husus gaz vanasının açık olmasıdır. Tüm kombilerde geçerli. Gaz vanasının kapalı olması durumunda kombi maalesef çalışmaz. Gaz vanası açık olması gerekiyor. Tüm gaz vanaları. Su vanası sıcak suyun gelmesi için, özellikle musluktan akması için açık olması gerekiyor. Tüm vanalar aynı şekilde su vanaları. Bunlar kontrol edildikten sonra kombinin on off tuşuna basarak kombi açılıyor. Kombinin LCD ekranında kalorifer sembolü ve çeşme sembolü bulunuyorsa kombi cihazınız her iki konumda çalışacaktır. Yani kış konumunda çalışıp sizlere sıcak su verecektir. Siz de kombinizin üzerindeki tuşlardan, düğmelerden yaz kış ayarı yapabilir. Fazla su varsa peteklerden tahliye edebilirsiniz. Eksik su varsa, yani ideal seviye olan 1,5'da değilse kombinizde takviye vanası yardımıyla su basabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Bosch kombi nasıl çalışır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.